Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, ne yazık ki Mustafa Keser'den üzücü bir haber geldi. 79 yaşındaki usta sanatçı, sevilen sanatçı Mustafa Keser maalesef sevgili arkadaşlar prostat kanserine yakalandığını açıkladı. Mustafa Keser pazartesi günü tekrar tetkikler yapılacağını ve 2025 yılının da ilk günlerinde ameliyat olacağını açıkladı. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Keser'in eşi Nilüfer Keser de kanser tedavisi görüyor ve Mustafa Keser yaptığı açıklamada yine eşini çok sevdiğini ve bütün amacının eşini sağlığına kavuşturmak olduğunu ve buna yoğunlaştığını söyledi. Biz de buradan usta sanatçı Mustafa Keser'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Nilüfer Hanım'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor ve ikisine de acil şifalar diyoruz.